Öncelikle Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Fenerbahçe Kulübü olarak da bütün Fenerbahçelerin yüzüncü yıl Cumhuriyet Bayramı'nı diyorum. Bütün ülkemizin, bütün spor kulüpleri, kulüplerimizin de yüzüncü yıl dolayısıyla Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Maçın değerlendirmesine gelince maç başından sonuna kadar oyun kontrolü elimizdeydi. Sadece oyunun hemen birinci, ikinci dakikasında bir iki tane oyuncumuzun sakatlanması biraz canımızı sıktı. İkinci yarı Beka ile konuştuk. Hafif ağrım var hocam. Onu riske etmeyerek oyundan çıkarttım. Sonuçta ikinci yarıda ilk yarının daha çok e, üzerine koyarak daha fazla pozisyon bulduk ve maçı beş sıfır kazanmasını bildik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Bugün bayram, e, Cumhuriyet Bayramı. E, bu galibiyet de Cumhuriyet Bayramı'nda bizim camiamıza hayırlı olsun diliyorum. E, futbolcularımı bugünkü galibiyetinden dolayı da tebrik ediyorum.
Yeni Bayrak T V Spor. Fred de sakatlanarak oyundan çıktı.
Evet.
Onunla ilgili ilk tetkikler nedir?
Yarın belli olacak, yarın.
İkincisi zeminle alakalı mı? Çünkü üç sakatlıkta biraz benzer durumlardan söz konusu oldu. Oyuncularla bu konuda bir bilgi alışverişinde bulundunuz mu hocam?
Zeminle çok alakalı bir şey olduğunu sanmıyorum. Zemin yani beklediğimizden iyiydi. Zaten tebrik ettim sahanın bakıcılarını falan. Ferit'in durumu da yarın belli olacak.
Hocam e, dün bir oynanan maç var, rakibiniz Galatasaray ve çok konuşulan pozisyonlar var. Siz izliyorsunuz mutlaka oyuncularınızla birlikte. Neler düşünüyoruz? Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Valla ben başkalarıyla konuşmayacağım dedim. Biz kendi işimize bakıyoruz. Bugüne kadar oynadığımız bütün maçları kazanarak, hak ederek biz elde ettik. Başkalarının nasıl kazandığına bakmıyorum. Ama biz bundan sonra da bu şekilde kendi işimizi en iyi şekilde yaparak yolumuza devam edeceğiz. Sadece bugünkü penaltı pozisyonunda hakemin net önünde daha bizim penaltı verilmesi için daha ne yapılması lazım? Bunu da çok merak ediyorum yani. Yani lütfen rica ediyorum birazcık daha herkese eşit gördüklerini çalsınlar. Maç beş sıfırda ya skor değil. Burada oradaki penaltının verilip verilmemesi önemliydi. Maç sıfır sıfır olsa ne olacaktı? Onun için birazcık daha hakemlerimizi bu konuda gerçekten herkese eşit olmasını istiyorum. Bu kadar.
Hocam bir İrfan Can'ın pozisyonunda siz e, biraz tepki gösterdiniz. Onlar da ekrana da yansıdı. Çok konuşuldu sosyal medyada V A R incelemesi.
Hangi pozisyon?
Golden sonra V A R incelemesi oldu ya hocam.
Evet.
Uzun sürmesini diyor hocam.
Orada sizin bir tepkiniz oldu.
Uzun süre inceledi hocam.
Yani golde bizim attığımız zaman yani birazcık tabii ki fazlasıyla irdeleniyor. Ama başka taraflarda bir şey olduğu zaman ne kadar irdeleniyor, ne kadar irdelenmiyor. Onu da kamuoyunun takdirini bırakıyorum.
Kendimiz.
Bora Akyol, İhlas Haber Ajansı. Hocam, Becao sakatlandıktan sonra Oosterwolde stoperde oynadı. Daha önce de denemiştiniz. E, stoperlerin sakatlıkları olduğu bu dönemde e, Oosterwolde'ü daha fazla stoper mevkinde görebilecek miyiz?
Gerekirse göreceğiz tabii ki yani. Sonuçta <laughs> biz e, her oyuncuyu her yerde oynatabilmek için e, antrenmanlarda çalışıyoruz. E, şu an bugün de Oosterwolde oyuna girdikten sonra bugün stoperde iyi işler yaptı.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Hocam yani e, Oosterwolde dışında bir de Crespo'yu da stopere aldınız e, Samet çıkınca.
Evet. Evet.
E, Şu anda stoperlerde de biraz hani eksik de var. Serdar Aziz'in e, ameliyat edilmesi, yine Samet'in mesela Avrupa maçlarında forma giymemesi, sonraki maçlar için değerlendirmeyi düşünüyor musun?
Ya burada bir şanssızlık yaşıyoruz. Yani bilmiyorum, birinci dakika, ikinci dakika hep böyle bir sakatlıklar oluyor. Yani inşallah bunları da bir an önce çözerek, e, sakatların da iyileşerek aramıza dön- dönmesini sağlayarak hızlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Başka soru var mı arkadaşlar? Yoksa iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.